Merhabalar arkadaşlar. Bu kaçıncı bilmiyorum ama yine bir lip balmlar videosu çekeceğiz. Yeni aldığım lip balmlar olduğu için bir daha çekmek istedim. Hemen başlayalım. İlk öncelikle hiç vazgeçmedim ve çok sevdiğim lip balmdan başlayacağım. Ne kadar onu berbat etmiş olsam da. Bu Maybelline Baby Lips'lerden şöyle Pink Punch. Çok seviyorum bunu. Asla vazgeçmeyeceğim bir şey. Ne kadar ucunu kesmiş olsam ve pürüzlü yapmış olsam da kokusu ve rengi hala benim hasta olduğum bir şey. Nemlendirmesi bence harika. Bazıları Baby Lips'lerde ne var hiç beğenmiyorum diyor. Hak gösteriyorum. Hani beğenmeyebilirler, onların da hakkı. Ama bence müthiş Baby Lips'ler. Tabii bu videoda lip balmlarım hakkında deneyimlerim oldu yeni aldıklarımda da eski olanlarda da. Onlarla ilgili şeyler de söyleyeceğim. Çok da kısa olmayacağını düşünüyorum. Çünkü çok az lip balmım var. Ama birazcık da tüyo vereceğim için biraz uzun olabilir. Bu arada size bunu öneriyorum gerçekten. Hani bazılarına göre yağlı gelebilir biraz. Birazcık da... Ha, bu arada rengini göstermedim. Çok tatlı bir renk yani. Bunu beğeniyorum. Bu birinci lip balmımdı. Eski lip balmlardan başlayacağım. Bu doğal kutusuna koyduğum kendi yaptığım lip balm. Bundan çok da memnun değilim. Hani kendiniz belki yaparsanız daha güzelini yaparsınız ama ben bundan hiç memnun değilim neredeyse. Nemlendirmesi yok ama rengi güzel olduğunu düşünüyorum bir lip balm. İçi pütür pütür çünkü ben onu iyi karıştıramadım herhalde. Onun dışında bir sorunu yok ama yine de biraz sevmiyorum bu lip balm'ı. Şuradaki koyu renk. Tamam, güzel bir rengi var. Dudakta da çok pütürleşmiyor zaten. Ama ben yine de çok sevmiyorum. İlk olarak alışverişimde ilk elimin gittiği şeyi göstereceğim. Gratis alışverişimi izlediyseniz orada vardı. Bu Nivea'nın Fresh Shine Peach adlı şöyle bir lip balmı. Zaten bu lip balmın bende çileklisi vardı. Kullanmadım. Arkadaşıma verdim. O kullandı bayağı ama kırılmış. Kardeşi var çünkü. Kardeşi bayağı kötü yapmış o lip balmı. O da atmış. Arabada bir güzel ezmiş. Şöyle çok güzel bir kokusu var. Bu nude renkte benim hatırladığıma göre. Yani öyle demiştim bir videomda. Evet, nude renkte. Parlaklık da veriyor ve nude bir parlaklık veriyor. Ama harika bir kokusu var.
Nemlendirmesi de harika. Dün akşam onu sürüp yattım. Sabah kalktığımda harika dudaklara sahiptim. Ama kahvaltıdan sonra bu geçti tabii ki. Ben de nedenini bilmiyorum. Belki de başka bir şeydendir ama. Bu da Bee Beauty'nin Strawberry çilekli olanı. Bu da böyle. Çok harika şekerli çilek mi? Çilekli şeker gibi kokuyor aynı. Şurada. Bunun kirazlısını da almayı düşünüyorum. Var mı acaba? Bakın böyle güzel bir renk veriyor. İki sürüşte şu kadar renk veriyor yani. Bir sürüşte de bunun biraz daha açığını veriyor. Ve evet arkadaşlar, lip balmlarım bu kadardı. Şimdi size tüyolar vereceğim hepsiyle ilgili. Bu iki lip balmla ilgili tüyo vermemiştim. Bunlarla vereceğim ilk önce. İlk öncelikle bu Nivea Peach, yani şeftalili olanı. Ben buna bayıldım bayıldım. Zaten önce dediğim o çilekliyi de bir kez sürmüştüm herhalde. Arkadaşım dediğim zaten akrabam oluyor, kuzenim. Ona verdim. Ona her şeyimizi değiş tokuş ettiğimizi zaten söylemiştim bir videomda. Ve gerçekten harika bir lip balm. Bir sürüşte yani mesela çileklisi de aynı şunun rengi değil de onun açık ve simlisini düşünürseniz öyle bir renk veriyordu. Zaten renk vermeleri Nivea'ların her zaman bir numara benim için. Ayrıca kokuları da harika. Nivea zaten kokuda birinciliği kapmış gibi. Bir de BBT'ye geleceğiz birazdan. O da güzel. Nivea yani tavsiye ettiğim bir lip balm. Zaten nemlendirmesi de bir numara. Ama Neutrogena'yı önermiyorum. Ama kullanmadım da belki güzeldir. İçinde bir şey var diyorlar. Paraben ne diyorlarsa artık ona. Ondan var diyorlar. Ben o yüzden Neutrogena'yı yeni duymadım zaten, biliyordum. Lip balm'ını almayı da hiç düşünmüyorum. Tavsiye de etmiyorum. Kullansam da etmeyeceğim. Bu lip balm'ıma geldiğimizde bu lip balm bence harika bir lip balm. Yine buna nemlendirmesi bir numara bir lip balm. Kokusu, rengi harika bir lip balm. Dudağa kendi kokusunu devam ettiriyor mu bilmiyorum. Ben kendim anlayamıyorum bunu. Ama yanımda olan bir kişi bu kokuyu anlayabilirse demek ki kokusu da dudağınıza kalıyor demek. Benim bu lip balm'da en sevdiğim hem nemlendirmesi hem rengi. Onun dışında bence harika da bir lip balm. Yapısını kolay kolay kötüleştirecek bir lip balm'a da benzemiyor. Pürüzsüz güzel bir yapısı var. Onun dışında diyeceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. 6 dakikalık bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.